Hepinize merhaba çocuklar. Ben matematik öğretmeniniz Betül Öğretmen. Bu videomuzda sizlerle 6. ünitemizin ikinci konusu olan geometrik cisimler konusunu inceleyeceğiz. Hemen videomuza başlayalım. İlk olarak ilk başlığımız birim küp hacim ilişkisi. Hacim ne demekmiş? Bir buna ele alırsak eğer, bir cismin boşlukta kapladığı yer o cismin hacmidir deriz. Bizim hacim kavramımız birim küplerden, birim karelerden oluşan birim küplerden yola çıkacak. Bizim eğer bir birim uzunluğunda ayrıtı olan bir küpümüz olursa, bu ayrıtın uzunluğu bir birimken küpün hacmi bir birim küptür. O zaman biz buradaki hacim için bir birim küptür dedik. Bu birim küplerden oluşan bir cismin hacmini hesaplarken de kaç tane birim küpüm olduğunu sayacağım o şekil içerisinde. Bir tanesinin hacmi bir birim küpse şu kadar tanesinin hacmi ne kadar olur diyeceğiz. Oran kuracağız aslında. Şimdi birim küplerden oluşan bir cismin hacmi birim küp sayısına eşittir. Birim küp sayısına. O zaman hemen yanda verilen cismi inceleyelim. Şimdi bu tarz sorularda istersem dikine küp birimleri sayabilirim. Yani mesela bu sütunda kaç tane birim küp var? Sıradaki sütunda kaç tane, kaç tane, bu şekilde bakabilirim. Ya da yatay olan satır birim küplerini sayabilirim. Aslında dikeyden saymak daha kolay olacak. Ama sorulara göre de değişebilir durumumuz. Şimdi baktığım zaman burayı eğer dikine sayarsam şu sıraya baktığımda 1, 2, 3 tane birim küp var. Bu sıraya baktığımda 1, 2, gene altında gözükmeyen bir tane daha var. 3 birim küpüm var. Zaten bunların hepsi aynı hizada. Dolayısıyla hepsinde 3 birim küp olmasını beklerim. Buradakine baktığım zaman 1, 2, bir de altında gözükmeyen 3 birim küpüm var. Bu yüzeyi tamamladım. <clears throat> Bir sonrakine geldiğim zaman ikinci satırımda buraya bakarsam eğer sadece bir tane birim küpüm var. Buraya bakarsam eğer gene sadece bir tane birim küpüm var. Buraya bakarsam eğer bir tane, buraya bakarsam bir tane. O zaman aslında benim elimde sırayla gidersem ilk sıramda 1 ve 1, ikinci sıramda 1 ve 1, üçüncü sıramda ise 3 tane 3'üm var.
Yani toplamda 9, 10, 11, 12, 13 tane birim küpüm var. Bu durumda yanda verilen cisim 13 tane birim küpten oluştuğundan hacmi 13 birim küptür diyebilirim. Şimdi birim küplerden oluşan dikdörtgenler prizmasının hacmi de aynı şekilde birim küpleri sayarak hesaplanır. Bu sefer artık 3 boyutlu bir cisim, yani dikdörtgenler prizması hesaplıyoruz. Şimdi dikdörtgenler prizmasına bakarken gene aynı şekilde buradaki her bir tane sırayı dikey olarak sayabilirim. Ya da burada dikdörtgenler prizmasında tamamen düzenli bir şekil olduğu için katmanları da ya da diğer adıyla tabakaları da sayabilirim. Şimdi birinci tabakaya baktığım zaman, yani şu hizanın tamamından bahsediyoruz. En alt satır için ben burayı bir katman ya da bir tabaka olarak adlandırırım. Bu katmanda kaç tane var? Buna bakalım. Yan yana 5 tane var. Arka arkaya 3 tane var. O zaman çarpımları kadar vardır. 5 kere 3'ten 15 tane birim küp vardır derim. Bunu en üst yüzeydeki kare sayısından da çıkarabilirim. Aslında buraya bakarsam eğer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane vardır. Bunu zaten göreceğim. Her katmanı aynı düzende olduğu için eğer bir katmanında 15 tane varsa 4 katmanda, çünkü toplamda bunun yüksekliği 1, 2, 3, 4 katmandan oluşuyor. O zaman 4 çarpı 15 kadar, yani 60 tane vardır derim. O zaman bu oluşan dikdörtgenler prizmasında eğer 60 tane birim küp varsa demek ki hacmim küplerimin sayısı kadar, yani 60 birim küptür diyebilirim. Şimdi hemen örneklerimizi inceleyelim. Aşağıda verilen cisimlerin hacimlerini bulalım. Şimdi ilk örneğime baktığım zaman dikine sayarsam eğer burada bir tane var. Buna geldiğim zaman bir tane var. Buraya geldiğim zaman bu sıradan bir fazla olduğu için iki tane var. Bir yanındaki aynı seviyede iki tane var. Bir yanındaki bir üst seviyede, o zaman burada gene bir fazlası kadar 3 tane olacak.
Buraya geldiğim zaman aslında şurada demin saydığım birim küplerle aynı. Yani burası 2 tane. Bunların her birisi ilk seviyemle aynı. O zaman 1, 1, 1, 1 tane var. Yani toplamlarına bakarsam eğer <clears throat> 1 artı 1 artı 2 artı 2, 3, 2 ve 4 tane birden oluşuyor. O zaman 2, 4, 6, 9, 10, 12, 13, 14, 15 tane birim küpten oluştuğu için bunun hacmine 15 birim küptür diyebilirim. Bir sonrakine bakalım. Sıradakinde buradan başlarsam eğer, burada 2 tane birim küpüm var üst üste. Burada bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane ve son olarak buraya baktığımda 1, 2, 3, 4 tane birim küpten oluştuğunu göreceğim. O zaman hepsini toplarsam 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4 eklediğimde hacmini 12 birim küp olarak bulmuş olurum. Bir sonraki örneğimize bakalım. Gene dikey sayıyorum. Çünkü dikey saymak dikdörtgenler prizması olmadığı sürece daha kolay hesaplaması. Bakıyorum sadece bir tane görüyorum. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane ve bir tane. Buraya geldiğim zaman üst üste iki tane var. Sonrakiler gene birer tane. O zaman hacmimizi hesaplarsak eğer buradakilerin sayısı kadar olacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10 ve 11 taneler. O zaman hacmimiz 11 birim küp olmuş olacak. Bir sonrakini inceleyelim. Burada da gene 1, 1, 1, 1, 1. Buraya geldiğim zaman bu hizadan 2, 3 tane olarak hesaplarım. Gene buna göre bir tane az, o zaman bu 2 tanedir. Burası da gene bir öncekine göre bir tane az, o zaman bir tanedir. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 8, 10, 11'dir diyebilirim. Şimdi aslında o zaman şu özellikle son iki örneğimizden şunu söyleyebiliriz. Verilen cisimler farklı görünümlerde de olsa hacimleri eş olabilir. İkisinin görünüşü farklı ama her ikisinde de eş sayıda birim küp kullanarak oluşturduğum için hacimleri aynı olabilir. Peki bir sonraki örneğimize bakalım. Aşağıdaki prizmaların hacimlerini birim küp cinsinden bulalım.
Şimdi bu gene düzgün bir prizma olduğu için ben bunun en alt tabakasına bakabilirim. Kaç tane birim küp var toplamda? Yatayda 1, 2, 3, 4 tane var. Bu şekilde alırsam yan yana 2 tane var. Ya da az önce de söylediğim gibi üst yüzeyden sayabiliyordum. O zaman toplamda 4 kere 2'den birinci tabakasında 8 tane var. Peki kaç tabakam var? 1, 2, 3 tane. O zaman hacmi için 3 tabakası var ve her tabakada 8 tane var. 3 kere 8'den 24 birim küptür diyebiliriz. Aynı şekilde bir yandakine bakarsam eğer burada da gene ilk tabakaya bakıyorum. Yan yana 3 tane, arka arkaya 2 tane ya da gene üst yüzeyden 6 tane olduğunu sayabilirim. Alt tabakada 3 kere 2'den 6 tane var. Toplamda kaç tabakam var? 1, 2, 3, 4 tabakam var. O zaman hacim için 4 tabakadan oluşuyor. Her bir tabakada 6 tane birim küp var. Yani 24 birim küptür diyebilirim. Az önce buradaki cisimler için söylediğim durum görüyorsunuz ki buradaki prizmalar için de geçerli. Prizmanın duruşu, görünüşü farklı olsa dahi, tabanı ve yüksekliği farklı olsa dahi hacimleri aynı çıkabilir. Peki bir sonraki kağıdımızla devam edelim. Dikdörtgenler prizmasının içini tamamen dolduran birim küp sayısına bu prizmanın hacmi denir. Yani prizmanın hacmi içine sığan birim küpler kadardır. Bunu aslında bir önceki maddemizde incelemiştik. Örneğini de çözmüştük. Şimdi o zaman burada ne fark olacak? Burada bize eksik prizmalar verecek. Yani ilk durumda birim küp olarak saydığımız şekiller bize yarım olarak verilip biz bunu dolu bir şekilde prizma olarak hayal edeceğiz. Şimdi baktığımız zaman ilk durumda alırsam eğer ben bu prizmaya yan yana 1, 2, 3 tane sığıyor. Arka arkaya gene burada bir tanesi bu olmak üzere 2, 3, 4 tane sığıyor. Ve yükseklik olarak da üst üste 1, 2, 3 tane sığıyor diyebilirim. O zaman aslında prizmamızı hesaplar gibi burada da gene diyebilirim ki ilk katmanda kaç tane var? 3 kere 4'ten 12 tane.
Yüksekliğim ne olacak? 3 birim. O zaman ben bu 12 tane ile 3 birimi çarptığımda bu prizma toplamda 36 tane birim küple dolabiliyor. O zaman bu oluşan prizmanın hacmi 36 birim küptür diyebilirim. Bir sonraki örneğime bakarsam gene yan yana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane koyabiliyorum. Arka arkaya 1, 2, 3, 4 tane koyabiliyorum. Bu benim zaten zemini doldurduğumda ilk katmanımı oluşturacak. O zaman ilk katmanım 7 kere 4'ten 28 tane ile oluşuyor. Peki toplamda kaç katmanım var? Ben bu prizmanın içine 1, 2, 3, 4 tane üst üste birim küp koyabiliyorum. O zaman toplam hacmim için bir de burayı 4 ile çarparsam 28 çarpı 4'ten 112 tane birim küp sığar. Bu durumda hacmim 112 birim küptür diyebilirim. Hemen verilen örneğimizi inceleyelim. Verilen dikdörtgenler prizmasının içerisini tamamen doldurabilmek için kaç tane daha birim küpe ihtiyacımız vardır? Şimdi bizim şu anda burada yan yana dizilen küp sayımız 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Arka arkaya dizdiği küp sayım 1, 2 tane. Üst üste dizebildiğim, yani yüksekliğimi verecek olan birim küp sayısı da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. O zaman öncelikle bu prizmanın hacmi için birinci katmanım 6 kere 2'den 12. Üst üste koyabildiğim küp sayım 7, yani toplamda 7 katmanım var. O zaman 7 ile çarparsam 84 tane birim küplü oluşuyor. O zaman hacmim 84 birim küptür diyebilirim. Şimdi burada önemli olan kısım bize bu küpün, bu prizmanın içini tamamen doldurabilmek için kaç tane daha birim küpe ihtiyacımız vardır diyor. O zaman bir kere şu anda zaten elimde olanlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 tane. Yani benim zaten şu anda bu prizmanın içinde 13 tane birim küpüm var. O zaman 84'ten 13'ü çıkarırsam eğer, demek ki burayı tamamen doldurabilmek için benim 71 tane daha birim küpe ihtiyacım var.
Peki. Şimdi bu hacim bulma durumumuzu birazcık daha formülize edelim. Dikdörtgenler prizmasının hacmi tabandaki birim küp sayısı ile, yani bu tabandaki birim küp sayısı bana taban alanını vermiş olacak. Katman veya tabaka sayısının, yani yükseklik sayısının çarpımına eşittir. Bu zaten şu anda aslında bizim burada da yaptığımız durum. O zaman dikdörtgenler prizmasının hacmi için şunu söyleyebilirim. Taban alanı çarpı yükseklik bizim yeni formülümüz olacak. Şimdi örneğimizde incelersek eğer aşağıdaki dikdörtgenler prizmasının hacmini hesaplayalım. Taban alanı, yani birinci katmanımda kaç tane birim küp olduğu. Bunu gene 1, 2, 3, 4 tane burada var. 1, 2 tane arka arkaya var. 4 kere 2'den toplamda 8 birim diye sayabiliyordum. Ya da yukarıda hemen görselini gördüğüm zaman buradaki kareleri sayarak da taban alanını bulabiliyordum. Yüksekliğime bakarsam bu da kaç tane katmanım olduğu demekti. 1, 2, 3 tane katmanım var ya da 1, 2, 3 birim diyebilirim. O zaman yüksekliğim de 3 birim. Hacmimi hesaplarsam eğer neydi hacim? Taban alanı çarpı yükseklik. O zaman yerine yazarsam taban alanım 8 birim kare, yüksekliğim 3 birim. O zaman bu prizmanın hacmi 24 birim küptür diyebilirim. Peki, şimdi gelelim özel olan prizmalara. Tabanı kare olan prizmaya kare prizma denir. Tüm yüzeyleri kare olan prizmaya gene özel bir adı var, küp denir. Bu küpü aslında en bildiğimiz iki tane örnek, bir zar olabilir. Bir de bizim Rubik küplerimiz var, renklerine göre denk getirmeye çalıştığımız. Bu ikisi zaten bizim küpümüze örnek olabilir. O zaman şunu söyleyebilirim. Kare prizma ve küp dikdörtgenler prizmasının özel halleridir.
Şimdi aşağıdaki prizmaların taban alanlarını, yüksekliklerini ve hacimlerini bulalım. Baktığım zaman aslında kare prizma ya da küp olması bizim için hiçbir şey değiştirmeyecek. Gene hepsinin hacmini aynı şekilde bulacağım. Bizim için önemli olan şey taban alanı çarpı yükseklik. Birinciye bakarsam eğer birincisinde hemen bir birinci katmanına yani taban alanına bakalım. 1, 2, 3, 4 tane, 1, 2 tane ya da gene üst yüzeyden sayabiliyordum. 8 tane olduğunu görüyorum. O zaman taban alanı için 4 kere 2'den 8 diyebilirim. Yüksekliğimize bakalım. Katman sayımızdı. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birimde yüksekliği olacak. Demek ki bu prizmanın hacmi, taban alanım 8 birim, yüksekliğim 8 birim, yani 64 birim küp oldu deriz. Bu bir dikdörtgen prizmaydı. Şimdi bir yanındakine bakarsam eğer burada da taban alanı için bakarsam ilk katmana tabanımda yan yana 3 tane, arka arkaya gene 3 tane. O zaman tabanımın kenarları birbirine eşit olduğuna göre ben zaten bu şekle bir kare diyebilirim. Şimdi tabanı kare 3 çarpı 3'ten 9 birim kare alanı gelmiş olacak. Yüksekliğimize bakalım. Kaç katman var üst üste? 1, 2, 3 tane. O zaman yüksekliğim de taban kenarlarıma eşit olduğuna göre tüm yüzeyleri kare diyebilirim bu şekil için. Yani bu şeklin bir küp olmuş oldu. Bu durumda yüksekliğim 3 birim. O zaman ben bunun hacmini hesaplarken hacim taban alanı çarpı yükseklik yani 27 birim küptür diyebilirim. Sonrasında bir yanındakine baktığım zaman burada da bakalım 1, 2, 3 birim birinci katmanımın bir kenarı, 1, 2, 3 birim ikinci kenarım. O zaman gene ayrıtlarım aynı olduğuna göre taban şekli bir kare diyebilirim. Taban alanıma bakarsam 3 kere 3'ten gene 9 birim kare gelecek. Bunun yüksekliğine bakalım. 1, 2, 3, 4 tane katmanı var. O zaman yüksekliğim 4 birim. Tabanım kareydi ama yüksekliğim farklı bir uzunlukta. O zaman ben buna kare prizma, <clears throat> kare prizma diyebilirim.
Ve gene hacmini hesaplarken taban alanım yani 9 çarpı yükseklik, o zaman 36 birim küp hacmi vardır diyebilirim. Yani eğer dikdörtgenler prizmasıysa, küpse veya kare prizmaysa yaptığımız işlemde bir değişiklik olmuyor. Hepsini aynı şekilde hesaplıyoruz. Peki bugün bu videomuzun sonuna geldik. Gene geometrik cisimlerde ikinci kısım videomuzda dersimize devam edeceğiz. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.